Masum dizisi yeni bölümde neler olacak? Masum dizisi analizlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Diziye ve bize destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olup gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın. Şimdi dilerseniz analizimize geçebiliriz. Masum dizisinde yemekten taş çıkması Koki'yi çileden çıkarmıştır. Rashi'nin sorumluluğundaki yemekten hem de Mehta ailesinin geldiği gün taş çıkması Rashi'yi de şaşırtmıştır. Koki Rashi'yi annesinin yanında o kadar çok azarlar ki Urmila Koki'den intikam almaya yemin eder. Rashi mutfağa yemek için gittiğinde Hetal de gider. Amacı Rashi'nin başka hata yapmamasıdır. Rashi'den yemek malzemelerini indirmesini ister. Hetal malzemeleri kontrol ettiğinde çok kalitesiz olduğunu fark eder. Bunları nereden aldığını sorar. Malzemelerin faturalarını kontrol etmesini ister. Ucuz malzemenin bu şekilde olacağını söyleyerek ayrılır. Rashi tedirgin olurken Koki'den malzeme için aldığı 25.000 lira paranın nerede harcandığının ortaya çıkmasından korkar. Rashi hemen annesini arar ve ona verdiği parayı ister. Urmila ondan merak etmemesini, bu gece yaşanacak olayların her şeyi unutturacağını söyler. Rashi hemen faturaları yok etmek için dolabına bakar. Bu sırada Jigar gelir. Jigar Dandiya için yarışacaklarını söyler ve ona aldığı sariyi verir. Rashi sariyi giyer ve salona iner. Salonda Koki ve Hetal onların çalışmalarını izlerler. İkisi de performanstan memnundur. Rashi, Koki'nin bir saat önce ile bir saat sonrasında nasıl bu kadar değiştiğini merak eder. Koki, Gopi'ye bir sari verir ve Kinjal'e nasıl giyineceğini öğretmesini ister. Gopi giderken Hetal Koki'den onu affetmesini ister. Kinjal Umang ile görüşmeye çalışırken Gopi gelir ve sariyi giymesi için yardım edeceğini söyler. Kinjal aşağılayıcı bakışlarla ona bakar ve giymek istemediğini söyler. Koki gelir ve ondan yarım saat sonra içinde hazır olmasını ister. Navrati şenliğine gitmek için aile salona toplanmıştır. Koki, Gopi'nin gelmeyeceğini söyler. Rashi planlarını Gopi'nin üzerine kurduğu için Gopi'nin gelmesini ister. Koki, Parag ve Kinjal önden giderken Rashi Hetal'e Gopi'nin de gelmesi gerektiğinde ısrar eder. Bayan Mehta'nın Gopi'yi çok sevdiğini, eğer Gopi'ye sorarsa ne cevap vereceklerini belirterek Hetal'i ikna eder. Kinjal daha önce Umang'a Navrati şenliğinde buluşmak için telefon açmıştı. Koki ve ailesi Mehta ailesini görünce oraya doğru giderler. Kinjal'in gözü Umang'da. Birisi gözlerini kapatınca Kinjal Umang der. Ancak arkasında Eleş'i görünce şok olur. Eleş Umang'ın kim olduğunu sorar. Kinjal kuzenim diye cevap verir. Ahem şenlikte dolaşırken bazı kızlar ona çarpar ve telefonu yere düşer. Bir kadın ona telefonunu verirken Ahem teşekkür eder. Telefonu veren kişi Gopi olduğunu görünce şok olur. Sen buraya nasıl geldin derken Rashi Ahem'i yanına alır ve bir meseleyi danışır. Madi ve Mehta ailesi bir arada gelir. Bayan Mehta Gopi'yi sorar.
Koki kemküm derken Gopi görünür ve Mehta ailesini selamlar. Koki şok olurken Hetal onu müsait bir yere çeker ve Bayan Mehta Gopi'yi ilk gelişinde görmüştü. Şimdi de görmesi gerekiyordu. Ve Gopi gelmek istemese de biz onu zorla getirdik diyerek Koki'yi ikna eder. Dandiya için çiftler birer birer hünerlerini gösterirken Urmila Koki ailesini küçük düşürmek için Rashi'ye makas verir ve kendi elbisesini kesmesini ister. Rashi elbisesini keserken Urmila koşa koşa Koki ve Hetal'e Rashi'nin yarışmaya katılamayacağını söyler. Koki ve Hetal Rashi'nin elbisesini yırtık görünce şok olur. Gopi elbiseyi eski haline getirebileceğini söyler. Rashi ve Urmila şok yaşarken Hetal ve Koki sevinir. Gopi elbiseyi eski haline getirirken Rashi Dandiya çubuklarını alacağını söyler ve Gopi ile birlikte çarpışır. Rashi yere düşer ve ayağının incindiğini söyler. Bu şekilde dans edemeyeceğini söyler. Jigar da aynı görüştedir. Hetal biz de seneye katılırız derken Koki aile şereflerinin beş paralık olmaması için yarışmaya Gopi'nin katılacağını bildirir. Gopi Dandiya bilmediğini söylese de Koki ondan katılmasını ister. Masum dizisi yeni bölümden bizlerden bu kadar. Daha fazla Masum dizisi videosu için videomuzu alt taraftan beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olup gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Herkese iyi seyirler arkadaşlar.